Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurunu sadece un, su, tuz ve çok az da maya ekleyerek yoğurdum. Çıtır çıtır kat kat muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Sizlerin de bu güzel lezzeti kaçırmadan mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için iki su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir çay kaşığı maya ekledim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Tarifim tam ölçülüdür. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka vermiş olduğum ölçülere dikkat ederek deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz böreğin birebir aynısını evlerinizde hazırlamış olursunuz. Ben hamurumu yoğurmak için toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Her zaman olduğu gibi kullanmış olduğum bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Hamuru yoğurduktan sonra mayalanmasını beklemiyoruz. Hemen dört eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Daha sonra da avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. İnanılmaz derecede pratik ve lezzetli bir börek oluyor. Tarifimi bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra sizler de çok çok beğeneceksiniz. Bezelerimi hazırladıktan sonra böyle bir tabağın içerisine aldım. Şimdi üzerini örterek oda sıcaklığında on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur kendini salar ve daha kolay bir şekilde açılır. Şöyle dinlenen bezelerden bir tanesinin kıvamını sizlere yakından göstermek istiyorum. Hamurun ne kadar elastik bir kıvamda olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bezenin altına ve üzerine bol miktarda un serpiştirerek bir oklava ile açmaya başladım. Zaten hamuru dinlendirdiğimiz için bu aşamada kolaylıkla açılıyor. Hamuru kısa süre içerisinde kocaman bir şekilde açtım. İlk açmış olduğum hamuru kenara bir sofra bezinin üzerine alıyorum ve kalan bezeleri de aynı büyüklükte açmaya devam ediyorum.
Bütün hamurları aynı şekilde açtıktan sonra şimdi açtığım yufkanın bir tanesinin üzerine oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan tereyağını sürüyorum. Yufkanın her yerine gelecek şekilde bol miktarda tereyağını sürdükten sonra ikinci yufkayı bu yufkanın üzerine kapatıyorum ve kenarlarını elimle eşitliyorum. Daha sonra ikinci yufkanın da her yerine gelecek şekilde bol miktarda tereyağından sürüyorum. Ben tarifimde iki yüz gram tereyağı kullandım. Dilerseniz sizler aynı ölçüde margarin kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli püf nokta, hamurun üzerine kolay bir şekilde sürülebilmesi için tereyağını mutlaka oda sıcaklığında iyice yumuşayıncaya kadar bekletmemiz gerekiyor. İki tane yufkayı üst üste katladım ve her katına bol miktarda tereyağından sürdüm. Şimdi yufkaları zarf şeklinde katlıyorum. Yine her katına tereyağı sürmeye devam ediyorum. Bu sayede hamur birbirine yapışmayacak. Böreğimiz de kat kat olacak. İlk hamuru zarf şeklinde katladıktan sonra bir tabağın içerisine aldım. Şimdi kalan iki tane yufkayı da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Şimdi hamurları buzdolabına kaldırıyorum. Ben de o arada böreğin iç harcını hazırlıyorum. Böreğin iç harcı için üç yüz gram kıymayı tavaya almıştım. Üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağını ekledim ve kıymayı güzelce kavuruyorum. Kavrulan kıymanın üzerine yemeklik olarak doğradığım iki tane kuru soğanı ekledim ve şöyle bir karıştırdıktan sonra soğanlar da yumuşayıncaya kadar pişirmeye devam ediyorum. Son olarak üzerine tuz, pul biber ve karabiber ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra da ocaktan alarak soğumaya bırakıyorum. Bu arada dilerseniz sizler damak zevkinize göre farklı baharatlar ekleyebilirsiniz. Yine dilerseniz farklı iç harçları kullanarak da bu böreği hazırlayabilirsiniz. Patates gibi, peynir gibi.
Hazırladığım hamurları buzdolabına kaldırmıştım. Dolapta yarım saat boyunca beklettim. Böylelikle ara katlarına sürdüğüm tereyağı tamamen dondu. Şimdi hamurlardan bir tanesini aldım. Altına ve üzerine az miktarda un serpiştirdikten sonra bir oklava ile açmaya başladım. Bu aşamada hamuru kare şeklinde açıyorum. Hamuru çok fazla inceltmeden fırın tepsisi boyutunda açmamız yeterli olacaktır. Hamuru kısa süre içerisinde açtıktan sonra dört eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Hamuru kestikten sonra kenarlarına iç harcını yerleştirip rulo şeklinde sarıyorum. Daha sonra da altına yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum. İşte böreğimizi hazırlamak bu kadar da kolay. İnanın o kadar lezzetli de bir börek oluyor ki şimdiye kadar kime ikram ettiysem herkes tarifini istedi. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Bu arada kanalımda daha önceden yayınlamış olduğum birbirinden lezzetli birçok börek tarifi var. Dilerseniz onlara da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz. Ayrıca tarifim hakkında farklı fikirleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Böreğimizi bu şekilde hazırladığımız için içi kat kat, dışı çıtır çıtır şahane bir kıymalı börek oluyor. Dilerseniz böreği hazırlayıp fırın tepsisine aldıktan sonra üzerini bir streç filmle örterek buzluğunuza kaldırabilir, aylarca bekletebilirsiniz. Böreğinizi pişireceğiniz zaman buzluktan çıkartın. Buzu hafiften çözüldükten sonra üzerine yumurta sarısını sürerek pişirebilirsiniz. Ben böreği hazırladıktan sonra üzeri için bir tane yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı sütü ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra böreğin üzerine sürdüm. Şimdi önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki iki yüz derece fırına pişirmeye götürüyorum. Börekler nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra böreği dilimliyorum. Daha sonra da dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Çıtır çıtır o kadar lezzetli bir börek oldu ki anlatamam. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifi denedikten sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır.
Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.